Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Kandemir. Bugün sizlerle bir analiz videosunda birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparak, beğeni bırakarak ve videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bu tür videoların devamı için desteğiniz bizim için çok önemli. Şimdi doksan beşinci bölüm fragman analiziyle karşınızdayız. Fragmanda avukat Cihan'ın sert çıkışları dikkat çekiyor. Cihan tüm bu olayların bu noktaya gelmesinin sebebi olarak birine çünkü korkaksın diyerek duygularını ifade ediyor. Bu sözler Cihan'ı sinirlendiriyor ve bir yumruk atmasına neden oluyor. Fakat aslında bu sözlerin doğru olduğunu içten içe kabul ediyor. Cihan daha sonra ailesinin yanına gidiyor ve herkesin önünde eşine teşekkür etmek istediğini söylüyor. Amcası ise bu ne, sabahtan beri beni yoklayıp duruyorsun, buradan bir şey çıkmaz diyerek tepki gösteriyor. Cihan dayısına bir fotoğraf göstererek buradan çıkarma dayı diyor ve ekliyor. Sen benim için artık bittin. Bu sırada Cihan'ın annesi Beyza'ya dönüp senin de mi haberin vardı yoksa diye hesap soruyor. Cihan Hançer'e dönerek geçmişi değiştiremem ama sana çok güzel bir gelecek vereceğim diyor ve Hançer'e sıkıca sarılıyor. Hançer ile Cihan'ın planları yine alt üst olsa da birbirlerine kavuşuyorlar. Artık birlikte yeni bir hayat kurmanın planlarını yapıyorlar. Hançer, Cihan'ın ona olan aşkından çok memnun ve aynı şekilde Cihan'a sevgi dolu gözlerle bakıyor. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.